Selamlar herkese. Somnia'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Nastia ve sizler de bugünkü eğlencemizin misafirlerisiniz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, koltuklarınızı arkanıza yaslandıysanız hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Bugün yine Portia'dayız. Pekala. Evet, inşallah bugün artık Arlo'yla randevumuzu gerçekleştirebileceğiz. Otobüsümüzü teslim edeceğiz. Yani otobüs durağımızı. Kendi endüstriyel şeylerimizi yapabileceğiz. İnşallah, yani bunların hepsi inşallah <laughs> maşallah hocam şeklinde ilerliyor. Böyle bakacağız. Bakacak, görecek. Aynen. Ekle sen onu ondan. Evet. Alayım ben onları da. Teşekkürler. Evet. Bu sırada da endüstriyel keski için gereken şeyleri hazırlayalım. 10 tane karbon çelik külçesi, 2 tane öğütme testeresi, 4 tane de basit devre. Okey. Şimdi 2 tane öğütme testeresi dedik. Onu yaptık. Ondan sonra 10 tane karbon çelik külçe demişiz. Burada 8 tane var. Ondan sonracıma buradakini toplamışım. Burada odun kömürü var. Burada evet. Sonracıma ne lazım dedim az önce? Allah. 2 saniyede unutuyorum ya Rabbim. Basit devre. Dur onları da alıp gelelim. Ondan sonracıma basit devreleri de alayım. Evet. 4 adet basit devre. Bunları da yani veremiyoruz. Ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. 4 adet basit devre. Onları reçinenin yerine koyalım. Evet. Bugün bizim Arlo ile buluşmamız var mı yok mu ya? Uyarı da gelmedi. Sanki geldiyse de haberim yok. Ne haber?
Hey, do you need a helper? I can cook and maybe help out in the workshop.
Aha!
I drop by often anyway, so I might as well find an excuse to just stay at your place.
Tabii, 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 tabii. Hemen de seni işe alırım. Evet. Olur. Hiç fark etmez.
I would like to remind you that you can follow or change my schedule in the home panel on your... Also, a large swath of my task memory is corrupted. Petra mentioned that there are still many slots available to add data chips in my head.
Hı hı.
Where can we find the data chips?
Evet.
Petra gave me one for storing cooking recipes, which reminds me, you can give me new...
Bende var. Bende var. Ama bende var. Bir dakika hocam. Verebilecek miyiz onları? Gider Petra'ya yine sorarız da. Yaşasın. Ek kiralamış olduk. Artık bunlar da bir iş görecek diye umuyorum.
Bu da mı eke veriliyordu? Aynen. Bunların hepsi ekin. Ekçim ben sürüsüne bereket getiririm sana. Sen kafanı yorma. Yeter ki şey yap. Okey de.
Hi! There used to be so many AI.
Aynen. Hediye vereceğiz. Bu sefer verebiliyor muyuz bunları? Hala veremiyoruz. O zaman bizim Petra ile iletişime geçmemiz lazım değil mi? Yap. Bu çok hızlı oldu ya. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Şimdi bir yandan da Arlo gelecek ya. Petra'ya da yetişemeyiz böyle. Gideceğiz geleceğiz. Arlo'ya da ayıp olur. Şaka değil, gerçek söylüyorum. O sebeple bekleyelim, Arlo geliyor mu bakalım. Gelmiyorsa gidelim Petra'ya durumu soralım. Diyelim ki Petra'cığım biz bunu bunun içine nasıl yükleriz diye soralım. Evet. Neyse durayım bir yerde de kafanız dönmesin. Hocam onu alayım mı? Hadi bir tane daha üret de alayım ya. Su için arkadaşlar, su için. Su içmek önemli. Saat 10'u geçti. Atölyemde demiştim ama Arlo gelmedi. Hayret bir şey ya. Bazen böyle oluyor işte. Aa, Arlo da burada. Arlo dur.
Hi. Want to run together?
Hadi çalışalım.
I'm up for it any time. Great, let's go.
Zaten başlamamıştık, bitsin. Arlo inşallah bir gün buraya vardığımı kabul edeceksin ya. Üf, şelale nere? Arlo şelale nere? Tabra. Ay senin koşacağın yere Arlo. Şu taraftan. Gel kız at. Ne koşacağım? Koş. Sanki gerçekten de şey gelişecek de ben de göreceğim. Renkli lama. Birden renkli lamaların gözleri parlamış. Aşağıya mı koşacağım, yukarı mı? Sanki şöyle bir koşayım, olmadı aşağı ineriz. Aynen. Şuraya kadar indim. Evet.
Ha! Done. Your health state is getting better.
Deme, deme. Çok haklısın Arlo'cum. Getirdin beni de buraya kadar.
Allah'ım yarabbim. Ben bu şeyi nereye yapacağım? Burası balon yeri. Burası Didi durağı. Burası da Didi durağı. Burası İngalların madeni. Burada ne var? Çip yükseltmesi. Tam gidip soracağım. Ha, şeye gitmem lazım. Albert'a. O zaman önce Petra'yı görelim. Petra'dan sonra Albert'a gidelim. İn. Petra.
You want data chips for Ack? Sure. We have some in store from all the broken AIs we excavated.
Goals?
Yok.
No, I don't want money.
Data disk.
I want data disks. I'll give you the data you can use the cashier counter in the research center.
Bence de, bence de. Teşekkürler. Peki ben bunu bu arkadaşa nasıl okutacağım? Bana o bilgi lazım. Burada hiçbir şey yok ki. Yavrum burada hiçbir şey yok ki. Ne anlatıyorsun sen? Petra.
Hello? More data disks?
Ne anlatıyorsun Petra Bey'e? Neyse bende bir ton var çünkü şu an. Gidelim de bakalım. Hem Albert'a gidince de bakarız. Oradan da galiba şey yapılabiliyormuş. Yüklenebiliyormuştu. Öyle algıladım. Ha dur bir dakika, gelmişken hocam bir sürü eşya vardı üzerimizde. Onları bir satalım ya. Bir satalım, zenginleşelim ya. Evet. Ha yok, onları satmayacağız. Onlardan şey yapıyoruz çünkü. Yok artık gerek de yok gerçi. Sat gitsin. Yetiyor elimdekiler. Ondan sonracıma. Ha şu sepetleri buraya satamıyormuşum. O üzücü olmuş. Başka bir şey var mıydı? Ben bir şeyler daha yaptım ya. Sanki. Yapmadım mı? <clears throat> Evet. <clears throat> Seni buraya satayım. Ha bak şunlar var işte. Onları buraya satamıyor muyum? Satabiliyor olmalıyım ya. Hı. Tamam. Şimdi buraya bir sıralı da göreyim ne var ne yok. Tamam. Hadi gidelim. Gel. Biz hiç şey görevi de almadık ha. Gelmedik. Buradan Albert'a mı teslim etmemiz lazımdı da o yüzden mi alamıyorduk? 2 demir odun desteği, 10 kompozit ahşap tahta. Alalım ya. Görev alalım. Kalk.
You finally fixed the roof. Thank you so, so much.
Rica ederim.
The draft was causing my hair to go sideways. Nice work. This is
Thank you. Gidelim de şu kompozit ahşap tahtaları yapalım.
Demek ki Albert'a değil de şeye gitmemiz lazımmış. O sırada şuraya bir gelelim. Buradan yapabiliyorsun dedi ya bir şeyler. Oraya bir bakalım. Buradan hiçbir şey yapamıyorum hocam. Görevimi değiştirebilirsin demedim o buradan ya. Ahır mı yapayım sana? Sen ne istiyorsun benden ya? Neyse. Şuraya bir bakayım, burada ne var? Çık çık. Gerçekten çık. Bakarız gideriz. Eke nasıl onu vereceğimizi çözeriz bir şekilde ya. Hı. Şimdi hocam selam. Evet, buna levha lazım. Alayım onu. Teşekkürler. Çakayım bunu. Evet, bunu bir alayım. Endüstriyel keski yapalım. Onun içinde gerekenleri toplayayım. Aldım. Onu da alayım. Evet. Şimdi burayı da açalım. Buradan montaj şeysinden şuradan kapsamlı keski açacağız. Oradan bunu açacağız. Buradan şunu bir geçirelim. Bunu da tak. Evet. Çelik levha yine 4 tane. Başarılı. Başarılı hocam. Başka? Başka ne lazım buna? 2 tane de çelik kabuk. Evet. Şimdi çelik çerçevemiz var. Çelik levhamız yok. 4-6 tane çelik levha lazım bize. Hayırlısı. Yaparız. Tabii çelik kabuk için çelik şey de lazım. Çelik çerçeve içinde 4,5-5 tane karbon çelik külçe lazım. Biz buradan karbon çelik külçe üretmeye devam ki. Aldım ya az önce buradan odun kömürlerini. Neden? Ha, kesin demirimiz yok var ya. Kesin yani %1500. Bir bakalım da. Şuradan da. Evet. Bakınız demir cevherimiz yok. Demir cevheri kazmaya gidecek. Kompozit ahşap tahta yapalım da. Bir yerden. Şuradan yapılabiliyor mu? Yapılmıyor değil mi? Bileydim böyle olacağını. Onu ben alayım.
Şundan üretelim. Kaç tane lazımdı? 10 taneydi diye hatırlıyorum. Aynen. Gidelim içeriden o kompozit ahşap tahtayı da alalım üstümüze. Gidelim kazı kazalım. İçelim, güzelleşelim. Evet. Şu kompozit ahşap tahta hocam. Onu ben alayım. Evet. Ek nerede? Bir de eki bulayım. Hocam ben bu adamı işe aldım ya. Nerede bu? Ek. Burada da yok değil mi? Hay senin yapacağın şey ek. Haritadan görebiliyor muyum peki ben bu ekin nerede olabileceğini? Balon refa, Didi durağı. Şurada bir adet bölge var. Neden orada olduğunu bilmediğim ama ek yok. Teşekkürler. Ek. Ha bak burada bu mudur hocam? Bizim evde şey varken. Tamam bir saniye. Üzerimde ne var şu an? Yemek tarifi çipi fazladan, yemek tarifi çipi fazladan. Tarım veri çipi. Gel buraya ek. Nereye gidiyorsun? Gübre ekle aktif. Güzel güzel. Otomatik ekim bulamıyoruz. Tarım veri çipi 2'yi eklemişiz. Tarım veri 2 çipi şey biri yok zaten. Ötekileri satabilirim demektir bu. Hadi gittim satıyorum. Evet, sonra da demir cevheri kazmaya gidiyorum. Selam canım. Hatta gelmişken bir de Petra'nın olduğu yere bakıp bir daha deneyeyim şansımı satıyorlar mı diye. Petra çünkü buradan alabileceğimi söyledi ama ben buradan alamadım. Gördüğünüz gibi hala alamıyorum. Hadi gidelim. Gidelim. Kazımızı kazalım.
Yo, What the? Ha, geri alınca karbon çelik külçe üretilebilir oldu tabi. Tabi. Tabi efendim tabi. Bu durumda bizim çelik levhaya ihtiyacımız var. Kaç taneydi? Buradan olmayacak gibi. Peki. Gideyim ben demir cevheri kazmaya devam. Gel buraya. Hey Allah'ım. Evet. Evet. Gene geldik buraya. Hocam. Biraz da şu tarafa koşayım. Kutu. Gres yağı. Sertleştirme sıvısı. Ne olduğunu bilmediğim şey. O tarafta manganez cevheri var evet de. Aha da bu. Yo, onlar da manganezmiş. O anda buldum diyecektim ki onlar da manganezmiş. Oy. Aha buldum. Ha, tenis raketi için mi geldim ben buraya kadar? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Sertleştirme sıvısına ihtiyacımız oluyor. Gres yağını bilemem de. Orayı da alırız gerçi, yaklaşmışsınız bu kadar. Onu da bırakıp gidecek halimiz yok da. Yani. Hocam. Tamam. Hı. Tamam. Şimdiki. Bana bir demir madeni lazım. Nasıl yaparız hocam? Ah, yakaladım.
Neyse ya. Ne olduğunu bilmediğim tepsimsi şey. Muhtemelen de şey falandır. Ya çiptir. Ki çipe benziyor ya da şeydir. Basit devredir. Ama bakacağım. Dedik. Aldım, yukarı doğru çıkayım. La çıkar mısın artık? Performans merkezi modeli parçasıymış. Bunu beklememiştim, evet. Başka? Uzun zamandır görmüyoruz arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. O da performans modeli parçası falan mı? Deniz kedisi heykeli parçası. Pekala. Baltalı asker parçası. Güzel güzel. Ne taraftaydı bu? Hah, şu tarafta. Demir cevheri buldum. Oo, level atladık. Karakter. Evet. Bu nedir hocam? Maksimum can. Bu nedir? Dövüşürken sonuç ne olursa olsun. Şey. Ha. Bunu da açalım. Evet. Peki bu binek eğitimlerini ben nerede veriyorum ya? Orada da bir eğitim hikayesi var ama ben nerede verdiğime dair hiçbir fikre sahip değilim. Burada genelde yavaş salyangoz olduğu için ve o da bir level olduğu için gördüğünüz gibi bundan daha büyük bir hasara ihtiyaç yok. Tamam. Buradan değil, şuradan. Okey, şimdiki.
Harika. Ay, yanlış tuş. Evet, hala yanlış tuş, farkındayım. Evet. Hadi dönelim evimize ya. Bir gidelim bakalım bu performans modeli parçası ve deniz heykeli bilmem nesi. Bir işimize yarıyor mu? Yani tamamlayabiliyor muyuz onları? Sanmıyorum ama deneyelim şansımız. Şu tarafa doğru gitmek lazım tabii. Evet. Alayım onları da. Bunları da alayım. Sonra bunu açayım. Şuradan bir adet çelik kabımı yapayım. Bir tane daha lazım değil mi? Böyle bir şeylerdi. Yo, 4 taneymiş. Yo, 2 taneymiş. Doğru hatırlamışım. Okey. Bir adet çelik çerçeve yapacağız. Çelik kabuk içinde bir adet çelik levhaya ihtiyacımız var. Çelik levha içinde yetmiyor hocam. Bunda yok mu ya? Yorumsuzum. 4 tane 4 tane 2 tane diye Allah kahretmesin seni. Gerçekten kendime yorumsuzum. Neyse, bilemiyorum yani. Çelik levha üret bol bol. Ay, sinirlerim bozuldu. Uf. Peki. Bu sırada bir bakalım. Şimdi bu en son yapacağımız şeyler var ya, onlar için ne gerekiyor? Sıcak hava balonu, balon platformu. Balon platformu için hasır sepet gerekiyor. Bunun için de kaliteli deri lazım. 3 tane. 3 tane halat lazım. Bir tane devasa balon lazım. Yani onun için de 8 lif kumaş, 4 tane pigment, 4 tane de sert alüminyum lazım. Çok çalışmam lazım, çok. Şimdi buradan şunu bir üretelim başlangıçta. Sonra deri lazım. Onu da üreteceğiz. Evet.
Başka ne lazım dedim? Halat lazım. Aynen. Şu pigmentleri blender'da mı yapıyorduk? Blender neredeydi? Şurası blender mi hocam? Ha, onun için çiçek gerekiyordu değil mi? Ha, bu arada ben bundan da üreteceğim ya. Sözde. Bakacağım dur. Evet, gökkuşağı çiçeği gerekiyormuş. Onun yerine ben şuradan sertleşmiş kil üreteyim. Sertleşmiş kil için ayrıca sertleştirme sıvısı lazım. Bilin bakalım kimin sertleştirme sıvısı yok. Doğru bildiniz. Benim. Evet. Şuralardan bir iki parça odun alam da. Odun eksiğimiz var. Daha ne çabuk odunumuz bitti ya. Bitmemiş olması lazım. Ama neyse dur bakalım. Ben belki de öyle 3 tane deyince falan şey yaptım. Odun eksiğimizin olmaması lazım arkadaşlar. Evet. Bu doğru. Evet. Ondan değil ama. Şundan üret. Lazım oluyor biliyorsunuz. Tamam gidelim yatalım artık. Pekala. Böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.